Bu işler gazla olmaz. Hani hadi yapalım, ne yapacaksın sen? Hiçbir şeyden ilmin yok ki nereye gidiyorsun hani. Selahaddin Eyyubi Hazretleri'nin bir çocuk vardı böyle. Selahaddin Eyyubi Hazretleri hutbe ediyor. O zaman da Kudüs daha fethedilmemiş. Kudüs'ün fatihi kimdi? Selahaddin Eyyubi Hazretleri. Zaten Kudüs alıncaya kadar gülmemişti Hazret, hatırlayın. Ancak orayı aldıktan sonra güldü. Düşün yani. Haçların ayakları altında eziliyorken bana gülmek haram diyordu Hazret. Hutbe ediyor. Hutbede Cuma hutbesi, tamam mı? Cuma hutbesinde de farklı bir konudan bahsediyor galiba. Oradan gençlerden birisi işte siz böyle sizin gibi bir şey, öyle düşünün. Böyle ya diyor Selahaddin sen burada anlatıyorsun ama orada diyor Kudüs haçların ayakları altında eziliyor diyor. Selahaddin Eyyubi Hazretleri ne diyor? İyi. Hazreti hiç sözünü bölmedi yani. Devam etti. Onu duydu, işitti ama devam etti yani şey vermedi, cevap vermedi ona. Ertesi sabah olduğunda Hazret dedi yani sabah namazını kıldılar cemaatle, arkasını döndü. Ya dedi cuma hutbesinde bir çocuk böyle hani böyle böyle bir şey diyordu. O nerededir ona bir bakar mısınız dedi. Şöyle bir baktılar arkaya, çocuk yok. Lafla olmaz yani, bizimkilere lafta mangalda kül bırakmıyorlar ama icraatte hiçbir şey yok. Yani sadece laf, anladın mı? Bizim sosyal mecraya bir bakın, yıkılır ortalık, İslam'dan yıkılır. Gel hayata bakın, yok. İşte bizdeki sıkıntı bu. Farize Allah Zülcelal'in kelamı en yüce olsun diye çalışalım. Adam bulamaz. Adam bulamazsın lan. Bak adam bulamazsın diyorum ben sana, ne diyeyim. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin elinde ordu var. Bendekiler çerçöp. Ne yapayım, benim durumum da zor. Yapacak bir şey yok. Hani namazlar bile zayi olmuş. Gerisini geçtim. Ya biz bozuz. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir topluluk kendisini değiştirmedikçe Allah Zülcelal onların üzerindeki nimetini değiştirir mi?
Hayır.
Değiştirmezse biz bozduk kendimizi. Zamanında dünyanın hakimiydik. Şimdi bildiğin davar diye sürüyorlar sağa sola yani. Ya ama çok bozuk yani. Sen her şey bozuk. Allah Zülcelal bizim durumumuzun da zaten benzeri ayet-i şeriflerinde haber verdi. Fehalefe min ba'dihim halfin. Ondan sonra bir takım nesiller geldi. Eza salati. Namazı bile zayi ettiler. Vette böyle şehvati, şehvetlerine tabi oldular. Allah, kitap, Kur'an, sünnet, yürü abi mesela böyle diyen çocuklar falan görebilirsiniz değil mi? Şuradan böyle bir sulu vajina gösterin o çocuğa. Sadece bak. Ne demek istediğimi anlarsınız. Nasıl Allah, kitap, Kur'an, sünnet satılır? O çocuktan dersini alırsınız, öyle söyleyeyim bak. Allah, kitap, Kur'an, sünnet, yürü abi hani sen ne dersen falan, hani ilim öğrenelim, şunu yapalım, bir sulu vajina oradan geçsin. Bak geçsin dedim sadece. Çocuk Allah, kitabı, Kur'an, sünneti nasıl satar görürsün yani. Bu kadardır yani. Niye sulu dediğimi de söyleyeyim, yaşlanınca kuruyordu o yüzden yani. Yaşlısına bile bakmaz. İlla ki sulu geçecek yani. Karıya kıza çok kolay satılır dava. Ki zaten Allah Zülcelal'in neyi sayıyor? Nefislere süslü gösterilenler arasında ilk sırada neyi sayıyordu? Minen nisa, değil mi? İlk başta kadınlar, züyine linnasu bu şehveti. İnsanlara büyük bir şehvet sevgisiyle gösterilir. Minen nisa, ilk başta kadınlar. Davayı nasıl satacağını gösteriyorsan bir dişi geçir önünden. <laughs> Böyle söyleyeyim.
Dava şuuru oluşmadı ki zaten, çok basit. Fesevfe yelkavne gayya. Zaten Allah z. c. Hz. yakında onlar gayya kuyusunu boylarlar buyuruyor. Bu söylediğim ayetler, hadisler direkt olarak milyonlarca kişiyi ilgilendiriyor. Dinleyenlerin de %90'ını net ilgilendiriyor. Ama işte.